üç yıl önce Club Marvy'yi bir hayalden gerçeğe dönüştürürken hep bu yeni dünyanın rüyasını gördüm. Bu yeni dünya insana ve doğaya saygılı, sürdürülebilir hayatın ve bize sunduklarının kıymetinin bilindiği bir dünyaydı. Daha o zamanlar yeni lüksün, insanların kendilerini her nefeste özgür hissedeceği, deniz ve yeşille bütünleşmesini sağlayacak alanlar olduğunu gördük ve Marvy'yi bu duygularla tasarladık. Tesisimiz kurulurken tek bir ağaca zarar verilmedi. Mavi bayraklı plajımız, Ege'den ilham alarak dünyayı kucaklayan mutfağımızla bir cennet yaratmayı amaçladık. Bugün kuruluşumuzda ne kadar doğru kararlar aldığımızı, geleceğe nasıl iyi hazırlandığımızı görüyoruz. Yeni dünyanın kodları yazılırken Marvy gerçek bir referans noktası oldu. Köklerimizden aldığımız ilhamla insana, doğaya ve dünyaya saygı duyuyoruz. Bizim rüyamız bitmedi. Dünyamızı güzelleştirmek için her gün daha çok çalışıyoruz. Evlerimizde kapalı kaldığımız her günü derin mavi sularımızla, coşkuyla bizi iyileştiren yemyeşil doğamızla ve büyülü gün batımıyla telafi etmeye çalışacağız. Marvy'e gelin. Burada mutlu olacaksınız.